Hepimizin büyük bir cesaret örneği sergilediğine inandığımız bir efsanedir Kürşad ve kırk Çerisi. Kırk Çerisi ile birlikte Çin sarayını basan Kürşad, binlerce Çinli savaşçıyla cenk ettikten sonra şehadet şerbetini içmiştir. Olaydan sonra neredeyse ilk kez bin dokuz yüz otuz altı yılında Nihal Atsız tarafından Bozkurtların Ölümü adlı romanında konu olmuşlardır. Kürşad bu ihtilalle bir kez daha bütün dünyaya Türk'ün gücünü kanıtlamıştır. Aslında tek amacı Çin'in Türkler üzerindeki oynadıkları entrika ve oyunlara son vermekti. İlk savaş adeta bardaktan boşanırcasına yağan yağmurun altında yaşanır. Binlerce Çinli savaşçıyla, binlerce Çinli savaşçıyla vuruştuktan sonra Kürşad ve on çerisi hayatta kalarak kendi ülkelerine, Ötüken'e doğru geri çekilirler. Fakat yağmur öyle şiddetli yağmaktadır ki köprü yıkılmış ve Kürşad'ın bütün yolları kapanmıştır. Tek çare olarak peşlerinden gelen Çinli savaşçıların üstüne atılarak ölene kadar kahramanca cenk ederler. Evet, Kürşad ve kırk çerisi ölmüştür. Fakat kaybetmemişlerdir. Çin'in kaynaklarında bu kahraman savaşçıdan bahsedilir. Kürşad ve yiğitlerinin dillerinde tek cümle vardı. Gök girsin, kızıl çıksın, gök tanrı sen tanıksın. Peki Kürşad ismi ne anlama gelmektedir? Eski Türkçe'de kür, ok ve şad ise bir bölgeyi yönetmek için gönderilen kimse demektir. Gerçek ismi Şutigin'dir. Kürşad isminin amcası Kara Kağan vermiştir. Milattan sonra altı yüzlü yıllarda Göktürk hükümdarı olan Çuluk Kağan'ın oğludur. Bu dönemde Çin prensesleri ve Türk kağanları arasındaki evlilikler töreye büyük zarar vermekteydi. Çeşitli entrika ve casusluklarla Türkler esaret altına alınmaya başlanmıştı. Türk töresine göre Kağan'ın ölümünden sonra başa geçen kişi Kağan'ın eşiyle evlenmek zorundaydı. Kürşad'ın babası üvey annesi olan Çin prensesi Çin Hatun tarafından altı yüz yirmi birde zehirlenerek öldürülünce babasının yerine Kara Kağan hükümdar olur. Fakat Kara Kağan Çinlilerle yapılan savaşta yenilince ikisi de Çinlilere esir düşerler. Bu dönemde Göktürkler hem Çin'le hem de aynı soydan oldukları Sırtduş, Sırtarduş Bayurku, Dokuz Oğuz ve Uygurlarla savaşıyorlardı. Üstüne üstlük Kara Kağan Dirayetsiz ve beceriksiz bir devlet adamıydı. O yıl çıkan kuraklık ve yoğunluğun ardından Çinliler bu durumu fırsat bilerek Türklere saldırdılar. Karakaan savaştan sonra esirken hayatını kaybeder. Yenilginin ardından Çinlilerle anlaşmalı olan Göktürk Prensi Sirba devletin başına geçirilir. Fakat Kürşat ve Türk önderleri esareti ve yurtlarını kaybetmeyi kabul edemezler. Yapılan plana göre Çin hükümdarı Taisung kaçırılacak ve fidye olarak yurtları ve sarayda tutsak olan Türk önderlerinin serbestisi istenecekti. Her akşam tedbirli kıyafet şehri dolaşan hükümdar o gece sarayda kalmayı tercih etmiştir. Delice yağan yağmura rağmen Kürşat ve Kırk Çerisi davalarından vazgeçmez ve saraya saldırırlar. Öyle bir savaş çıkmıştır ki adeta gök bir çığ gibi Çinli askerlerin üzerine çökmüştür. Yüzlerce Çinli asker ölürken Kürşat ve Çerileri savaşmaya devam ederler. Çeriler kan kaybetmeye başlayınca Çin sarayından alınan atlarla Kürşat ve Çerileri yurtlarına çekilmeye çalışırlar. Fakat Vey, Vey ırmağı Çerilere geçit vermez. Ölmekten başka çare kalmamıştır. İşte Kürşat ve Kırk Çerisi o gece pusatları yere düşünceye kadar savaşırlar. Onurları ile can verirler. Çin kaynaklarında Kürşat ve çerilerinden övgü ve hayranlıkla bahsedilir. Bu kanlı savaşın ardından Çinliler öyle korktular ki esir tutulan yüz Türk'ü serbest bıraktılar. Kürşat'ın Çin sarayına yaptığı baskından sonra hanedanlık adeta çökmüş dönemine girmiştir. Adeta çöküş dönemine girmiştir. Çin hükümdarı olan Taizong'un daha önceden Kürşat'ın böyle bir girişimde bulunacağı tespit ettiği ancak zamanı kestiremediği için Çin kaynaklarında bahsedilir. İmparator saldırının ardından Türklere karşı daha barışçıl bir yöntemle yaklaşmaya yoluna girmiştir. İlk hareket olarak Klibi Han Göktürk hükümdarı ilan etmekle başlamıştır. Bundan sonra Çinlilerden bir heyet toplanarak Türk liderlere ve önderlere konuşmak üzere iyi niyet elçisi olarak gönderildi. Efsane dilden dile yayılınca olaydan kırk bir yıl, kırk bir yıl sonra Doğu Göktürkler özgürlüklerini ilan ettiler. Kürşat ölene kadar kahramanca savaştığı için Çinliler dehşete kapılmışlardı. Bazı kaynaklarda Kürşat ve çerilerine karşı koymak için dışarıdan destek alındığı belirtilir. Türk yerisi ve Türk soyu Kürşat ile yeniden hayat bulmuş ve savaşlarına devam etmişlerdir. Sarayda yapılan saldırı ve cenkten, cenkten sonra Çinliler korkuya kapılarak Siganfu'da esir tutulan bütün Göktürk halkını yaklaşık yüz bin kişiyi serbest bırakmışlardır.
Bu dönemden sonra Göktürkler, Bozkurtlar kırk üç yıl boyunca savaşıp yurt sahibi olmaya çalışırlar. En sonunda Türk ulusu Kutluk Şah, İlteriş Kağan ve Bilge Tonyukuk tarafından altı yüz seksen iki yılında ikinci Göktürk Devleti çatısı altında toplanırlar. Ve Türk'ün esaret altında kalamayacağını herkes öğrenmiş olur.